Tevhid-i İnsan. O kadar insan tanıdım, Hz. Muhammed'den daha güzelini bulamadım. Her Allah diyeni o sandım, yanılmışım, çok geç anladım. O kadar aşık gördüm ama Hazreti Ali gibisini göremedim. Onların aşkında öldüm, ahireti ayan beyan gördüm. AŞKından dağlar deleni gördüm, çöllere düşüp Mecnun olanı gördüm. Hatta aşkından öleni bile gördüm ama aşkından Allah diyen de benim gönlüm. Bir sağa baktım, bir sola baktım. İkilikten hiçbir şey anlamadım. Sen ben dedikçe batağa saplandım. Kesret batağından vahdet ipiyle çıktım. Dışta gördüğüm kusuru içime kattım. Hatayı hep kendimde aradım. Bu yolda hep eyvallah oldu silahım. Bir baktım ki asıl ben hatalıyım. Bu gök kubbede nasıl kusur bulayım? Yunus gibi ben seni bende bulayım. Şems gibi aşk uğruna başımı koyayım. Ene'l Hak deyip Hallaç olayım. En sonunda şeytanı da alıp içime kattım. Anladım ki aslında ben Rahman'ım. Ben kağıt değil canlı Kur'an'ım. Ben her devirde gelir bunları bizzat yazarım. 23.9.2017 Cumartesi. Şeytanı ve Rahman'ı gören kişi ancak kanmaz ve de kandırmaz. Allah'ı ve şeytanı görmeyen yanılır ve yanıltır. Eyvallah reis.